Seni kanun namına tutukluyorum Sansar. Artık sonun geldi.
Asıl senin sonun geldi hafiye bozuntusu.
Yandım. Yandım Allah'ım, yandım. Yandım. Yandım, yandım anacığım.
Kim yanıyor be?
Ah! Yandım. Yandım. Yandım be. Yandım. Ah, yandı.
Ne yanması be? Kendine gel. Yanan manan yok.
Sen.
Evet ben.
Sen biliyordun Sansar'ın bana tuzak kurduğunu. Bile bile beni oraya gönderdin. Beni öldürmelerine göz yumdun eşşoğlu eşek.
Dur, dur, dur oğlum dur, boğacaksın beni, öldüreceksin beni.
Ha? Seni öldürmeden kendime gelemem ben.
Bıktım senin bu rüyalarından. Kıçın gene açıkta kalmış. Çek ellerini boğazımdan, öldüreceksin beni.
Öl de kurtulayım senden ben. Ha?
Oh be, dünya varmış. Vazgeç artık polisiye romanlar okumaktan. Her gece polisiye romanı okumaktan bir gün fıtıracaksın.
Canım kardeşim benim, affedersin. Gel seni bir öpeyim.
İstemem.
Kırma beni. Ne de olsa askerlik arkadaşıyız. Kaç senedir aynı damı paylaşıyoruz seninle.
Olmaz.
Olur olur.
Nedir bu romanlar? Nedir bu? Columbo, Mike Hammer, Sherlock Holmes, Mandrake, Arsène Lupin, Cingöz Recai, Agatha Christie. Of be, vazgeç bu hayallerden.
Göreceksin. Bir gün bu hayal dediklerin gerçek olacak. Dünyanın en ünlü polis hafiyesi olacak.
Tamam. Tamam, gene başlama Allah'ını seversen. Bak, saat 7 oldu. Hadi elini çabuk tut da işe geç kalmayalım.
Canım Kolombom benim. Komiser Kolombo pardösüsünü giydi, purosunu yaktı ve ünlü selamıyla kadının yolunu kesti. Komiser Kolombo'yu karşısında gören sarışın kadının nefesi kesildi. Bir an bakıştılar. Sessizliği bozan komiser Kolombo oldu. Kadının şüphesini çekmemek için ona övgüler yağdırmaya başladı. Marilyn Monroe'dan bile daha güzelsin deyince kadının adeta
Bırak şu saçmalıkları şimdi. Eğer biraz daha gecikirsen senin ayağını kesecekler işten. Zaten bu kadar zamandır o bankadan nasıl kovulmadın şaşıyorum.
O banka kurulduğundan beri benim gibi bir koruma görevlisi daha görmemiştir. Haberim olmadan bir kuş bile uçamaz bankadan.
Kes şu televizyon saçmalıklarını.
Saçmalık mı? Açma kapıyı.
Ha, neden?
Sus, yavaş konuş. Bir tuzak olabilir.
Çıldırma gene.
Beni öldürmek isteyebilirler.
Seni niçin öldürmek istesinler?
Cahil çocuk. Niçin olacak? Bankayı ele geçirmek için.
Allah'ım sen bana sabır ver be.
Kes sesini.
Eller yukarı Zehir Hafiye, artık sonun geldi.
Ah, ah, ah!
Ne haber, nasıl işlettim seni Zehir Hafiye? <laughs>
Ulan eşek herif, ben sana kaç defa söyledim bana sululuk yapma diye.
Aa, yapma abi. Ya vurmasana be.
Öldüreyim mi lan seni he?
Ya ne vuruyorsun abi ya?
Nasıl vurmayayım ulan?
Vurma, şaka yaptım ya.
Daha parçalayacağım seni ulan, rezil herif!
Ya.
Aa, sen miydin arkadaşım?
Evet benim. Allah senin cezanı versin Zehir Hafiye!
Mike arabasını hızla sürer. Kara çetenin soygun yapacağı bankanın karşı köşesinde arabadan iner. Saatine bakar. Bankayı gözaltına alır. Kısa bir an sonra bankanın önünde siyah bir araba durur. Arabanın içinden ellerinde bond çantaları siyahlar giymiş üç adam iner. Dördüncü adam direksiyonda kalır. Üç adam birbiriyle bakışır ve bankaya doğru yürürler. Adamlar bankadan içeri girerler. Bu bir soygundur. Yapılan ihbar doğru çıkmıştır. Kıpırdamayın, yakarım. Bu adamlar soyguncudur arkadaşlar. Alarma geçin. Kıpırdamayın mıhlarım, aşağılık mahluklar.
Kim hırsız? Kim haydut? Bıktım senin bu saçmalıklarından lan. Bu beyler Merkez Bankası'nın memurları. Senin ne haddine ulan? Kovuldun. Seni kovuyorum. Kovuldun.
Sus, bağırma. Kovulmadım. İstifa ediyorum.
Yine kovuldun değil mi?
Hayır, kovulmadım. İstifa ettim.
Bırak palavrayı. Gene hırsız polis oyunu değil mi?
Göreceksin. Günün birinde dünyanın en büyük polis hafiyesi ben olacağım. <laughs>
Şuraya bakın. Hey çocuklar, Zehir Hafiye geliyor.
Vay keratalar, ne haber?
Cemal abi, bugün yine başından ne maceralar geçmiştir değil mi?
Oo, hem de nasıl? Anlatayım. Bugün bankada etrafı kolluyordum. Birden bankanın önünde siyah bir araba durdu. Arabadan ellerinde bon çantaları üç adam indi. Bankadan içeri girdiler. Hemen vaziyeti çaktım. Adamlar bankayı soyacaklar. Vezneye yaklaştılar. Öndeki adam silahını çekti. Hemen bileğine yapıştım. Eline bir kesme, silah yerde. Çenesine bir sağ kroşe, adam yerde. Öbür iki adam silahlarını çekerken ben silahımı ateşledim. Bang bang bang!
Yavaş!
Ne yavaşı? Bilakis hızlı çektim silahımı.
Hayır, yani biraz yavaş salla diyorum.
Ne sallaması?
Yani biraz az tıraş et diyor, anlarsın ya.
Hadi be, kabahat bende. Kalkmış canımı ortaya koyduğum bir olayı size anlatıyorum.
Aa, Cemal abi, Cemal abi, anlat. Heyecanlı oluyor. <laughs> Palavra bile olsa.
O senin palavra dediğin şarkı.
Ajda Pekkan'ın şarkısı. Palavra, palavra, palavra.
Gidiyorum.
Yok,
Ben de artık sizinle konuşmuyorum. Bundan sonra Cemal abi filan demeyin bana.
Beni bırakmayın Cemal abi.
Peki, peki, sus. Dinleyin. Nerede kalmıştık?
İki adam yerde.
Evet. İki adam yere düşünce arkamda bir ayak sesi işittim. Hemen arkaya bir bakış, adamın silahına bir ateş, silah yerde. Hemen iki judo numarası, bir karate numarası, adam camdan dışarı doğru karşı binanın damına.
Sen neymişsin be abi? Sen neymişsin be abi? Amma da atıyorsun be Cemal abi.
Sahi, biraz fazla salladık galiba.
Okşanmaya fazla dayanıklı değilmiş patron. Ömrü kafi gelmedi.
Cesedi ne yapalım patron?
İnşaata götürüp temele atın. Üstüne beton atmayı unutmayın ha. Mezarı da şanına layık olsun.
Tamam patron.
Adamım Top Cemil'i senin ortadan kaldırdığına eminim. Eğer bu ısrardan vazgeçmezseniz kan gövdeyi götürür.
Maksadımız dostça anlaşmak.
Sana dostça, arkadaşça ortaklık teklif ediyoruz. Senin dostça, arkadaşça tekliflerini çok dinledik. Manyak Mahmut.
Bana manyak denmesinden hoşlanmadığımı bilirsin.
Sokun silahlarınızı cebinize.
Konuş, seni dinliyorum.
Allah gözünüzü doyursun Şehmuz. Hayali ihracat mafyası bizim dediniz, eyvallah dedik. Teşvik fonu mafyası bizim dediniz, eyvallah dedik. Eroin, kokain ve de o gibi nefes açıcı ince zevkler bizim dediniz, ona da eyvallah dedik. Fakfuk fon bizim dediniz, ona da eyvallah dedik. Bana ve arkadaşlarıma kala kala senet mafyası, gazino haraçları ve kumar gelirleri kaldı. Şimdi kalkmış, onlara da ortak olalım diyorsunuz.
Gel anlaşalım Rıfat.
Anlaşmazsak ne olurmuş? Manyak!
Manyak mı?
Sokun şu silahları ceplerinize! Neyine güveniyorsun? Emrinde kaç silah var?
Şehmuz, bütün bu fesat senin kafanın altından çıkıyor. Ama Allah'ıma kitabıma yeminler olsun, bir dert saracağım ki, oy anam oy, bakın analar neler doğurmuş. Manyak!
Sok şu silahını cebine. Şimdi beraberce harbe giriyoruz Şehmuz kardeş. Tam bir aile olarak birleşmemiz lazım.
Aman ağam, birleşmiş değil miyiz?
Demem o ki benim oğlanla senin kızın düğünlerini bir ay içinde yapmamız lazım.
Kurban olayım ağam. Ben kızımı üniversiteyi bitirinceye kadar evlendirmeyeceğim diye yemin ettim.
Durumlar değişti Şehmuz Ağa. Rıfat ve ordusuyla harbe giriyoruz.
Bana güvenmiyor musun?
Güvenim tam. Ama bir an önce aile olursak daha da güvenirim. Bir ay içinde düğün yapacağız zaten. Kızına emredeceksin. Haftaya oğlum geliyor Almanya'dan. Biz hazırlığa başlayacağız.
Kızımla bir daha konuşmam icap edecek.
Hoş geldiniz efendim.
Zeynep nerede?
Daha okuldan dönmedi.
Bu yakınlarda sık sık okuldan eve geç gelmeye başladı. Yoksa benim bilmediğim bir şeyler mi var Hatice Hanım?
Hayır efendim.
Zeynep senin de evladın sayılır. Rahmetli karımın ölümünden sonra elinde büyüdü. Eğer bildiğin bir şey var da benden saklıyorsan seni de affetmem.
Vallahi yok efendim.
Seni çok seviyorum Zeynep.
Ben de seni çok seviyorum Hakan.
Kız, ben de seni çok seviyorum dedi. Sarılıp öpüştüler. Mike, kızın yalan söylediğini biliyordu. Bu bir tuzaktı. Ama dudaklarını kızın ateşli dudaklarından çekemiyordu.
Allah Allah!
Mike, dudaklarını kızın dudaklarından çekti.
Sana kaç defa söyleyeceğim çalışırken kitap okuma diye!
Tamam patron, sinirlenme, tamam. Silahını kızın çıplak göbeğine dayadı. Gözlerinin içine baka baka, ben de seni seviyorum.
Hey, ne yapıyorsun? Çıldırdın mı sen? Bırak beni, kendine gel. Deli misin nesin?
Manken alacaktım, karıştırdım, seni aldım.
Terbiyesiz, kendini bilmez. Ahlaksız.
Kovuldum.
Böyle önemli bir şeye benim fikrimi almadan nasıl karar verirsiniz baba?
Ben senin babanım. Senin hakkında her şeye karar vermek benim hakkım.
Ama üniversiteyi bitirmeden evlenemeyeceğimi size söylemiştim. Siz de onaylamıştınız.
Ben onay monay anlamam. Önümüzdeki sömestr tatilinde Mahmud Ağa'nın oğlu Cem'le evleneceksin o kadar.
Evlenmeyeceğim. Çünkü ben bir başkasını seviyorum.
Ne dedin, ne dedin?
Bir başkasını seviyorum dedim.
Şimdi senin ağzını yırtarım. Benim kızım bir başkasını seviyormuş ha? Defol odana! Çocuklar gelin buraya. Başkasını seviyor. Ben ona gösteririm.
Buyur patron.
Benim emrim olmadan Zeynep evden dışarı bir adım atmayacak. Sen de kızımın peşinde olan o hergeleyi hemen bulup bana getireceksin. Anlaşıldı mı?
Anlayamadım efendim.
Şimdi anlarsın.
Bu bizim garajın arabası. Patronla konuştum. Sabah 8, akşam 8 sen çalışacaksın. Geceleri de Recep.
Sağ ol lan. İnsanın arkadaşı olacaksa senin gibi olmalı.
Kes palavrayı. Artık şu zehir hafiye numaralarını da bırak. Beni patrona mahcup etme. Tamam mı?
Tamam, hadi eyvallah.
Hadi güle güle.
Siparişleri getirdim Hatice Hanım teyze.
Peki şuraya bırak, ben de paranı getireyim.
Soyun.
Anlamadım.
Çıkart elbiselerini. Hadi soyunsana.
Burada mı?
Evet burada. Daha orijinal değil mi? Ver şu ceketi. Hadi. Aç şu düğmeleri.
Komiser Colombo prosunu yaktı. Direksiyona sıkıca sarıldı. Kendisini bekleyen maceraya doğru tam gaz yol aldı.
Gözlerini kapa. Şimdi ben de soyunup yanına geliyorum.
Komiser Colombo gözleri yolda avını arayan bir avcı gibiydi adeta.
Hey delikanlı! Bize iki paket Samsun. Çabuk ol.
Gözlerimi açabilir miyim?
Bu ne hal ulan?
Vallahi benim bir günahım yok. Beni küçük hanım soydu Hatice Hanım teyze.
Küçük hanım mı?
Hı hı.
Komiser Colombo büyük bir olayla karşılaşacağını hissediyordu bugün. Çünkü içinden bir ses belanın yaklaştığını haber veriyordu. İşte beklediğimiz an geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
Çabuk buradan uzaklaşalım.
Tamam. Takip mi ediliyorsun?
Ne takibi?
Başın dertte mi delikanlı?
Of Allah'ım.
Polis mi peşinde?
Polis?
Bana güvenebilirsin. Sana yardımcı olabilirim. Benim şoför olduğuma bakma. Asıl işim özel hafiyeliktir.
Hafiyelik mi?
Hiç çakılmıyor değil mi?
Sen gevezeliği bıraksan da yolumuza devam etsek çok daha iyi olur. Bas gaza.
Anlaşıldı. Başım belada. Sana yardımcı olacağım delikanlı.
Sola dön.
Yoksa solcu musun delikanlı? Ya da terörist mi?
Kapa çeneni de karşıdaki mağazanın önünde dur.
Yoksa mağazayı mı soyacaksın? Çok güzel, eğlence başlıyor. <laughs> Seni burada bekleyeceğim delikanlı. Merak etme, işini rahatça görebilirsin.
İşim uzun sürmez.
Buna şüphem yok.
Gidebiliriz.
Üzgünüm küçük hanım. Araba meşgul. Soygunu yani müşterimi bekliyorum.
O müşteri benim.
Çok şakacısınız. Ne çabuk cinsiyet değiştirdiniz.
İşte biraz evvelki elbiselerim.
Operasyonu yapan doktorunuzun eli çok çabukmuş. Tebrik ederim.
Gevezeliği bıraksanız da yolumuza devam etsek.
Oldu. Ne tarafa gidiyoruz?
Boğaza çekin.
Çok da güzelsiniz.
Ne dediniz?
Çok güzelsiniz dedim.
Siz bana bakacağınıza önünüze baksanız daha iyi edersiniz.
Bunlar benim için ufak şeyler. Korkmanıza lüzum yok.
Telefon kulübesinin önünde durur musunuz? Gidebiliriz.
Şu teybi kapar mısınız?
Bir gönül meselesi mi?
Onun gibi bir şey.
Sizi atlattı mı?
Buluşacağımızdan haberi yok.
Ne tarafa gidiyoruz?
Siz yola devam edin, duracağınız zamanı ben size söylerim. Durun. Borcum ne kadar?
Borcunuz yok.
Hiç olur mu öyle şey?
Lütfen, benim de çorbada tuzum olsun.
Fakat
Israr etmeyin.
teşekkür ederim.
Bir dakika. Üzmeyin kendinizi. O sizi arayacaktır. Bazı güzellikler vardır, insan kendini ondan kurtaramaz. İşte siz osunuz.
Aptal herifler! Kız elini kolunu sallaya sallaya evden çıkıyor, sizin haberiniz bile olmuyor.
Nereden bilebilirdik bakkal çırağının elbiselerini giydiğini?
Bak hala konuşuyor.
Beyefendi, beyefendi.
Hı.
Gözünüz aydın efendim.
Ne var Hatice Hanım?
Zeynep döndü. Odasında. Ya.
Allah'ım sana çok şükür. Sersem herifler! Kız elini kolunu sallaya sallaya eve dönüyor, ondan da haberiniz olmuyor.
Abi...
Söz! Ben şimdi ona gösteririm evden kaçmanın ne olduğunu.
Durun efendim. Kızın üzerine sıkıntı basmış. Hava almak için dışarı çıkmış. Korkudan kılık değiştirmiş. Daha hala iyi değil. Siz de üzerine gidin. Bir de havale gelirsiniz. İşte o zaman cinlere karışır.
Allah korusun.